Arkadaşlar yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Ee, dediğimiz gibi tek, e, te, yeni elementli texture pack'imizle oynayışımıza devam ediyoruz. Evet, seçmişiz zaten kitimizi. V I P kit. Bu arada hemen sonra çekiyorum arkadaşlar. Bir önceki videodan hemen sonra çekiyorum bu videoyu. Ve onu daha yayınlamadım. Yayınlayacağım zaten birazdan. İki tane video çekip öyle yayınlayacağım. Ee, evet şuna girelim. Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar önceki seferde e, yeni bir kontrol denemiştik ve e, gayet başarısız olmuştuk. Ama bir kill almıştık onunla. E, sonra dörtlü team'e de almıştım. Ve bir kişiyi öldürmüştüm. Diğerlerinin de canı azdı muhtemelen. Bizim zırhımız çok iyiydi. E, fakat alamamıştık. üç dakika vermiş. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndüm. E, evet iki bir ve başladı bu arada arkadaşlar. E, az önce konuştular iki tane Türk. Ben tabi ben Türk'üm yazmadım arkadaşlar. Ve Allah Diamond'ı kaçırdık, olsun. Şunları al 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 hemen. Evet. Ya da şimdi e, işte az önce yazıştılar arkadaşlar. Kimler Türk ben diye yazıştılar işte. Ve e, ben de işte ya da ortada adam mı öldürsek? O orta, orta kalabalık ya. Orta dedim yanlışlıkla. Şimdi şu adamı alırız. Evet alırız. Tamam sen gel bakalım dostum. Lan vuramadım. Abi göremiyorum ya. Şimdi sen gel bakalım dostum. Abi adam sadece yürüyor ya. Evet ilk killimizi aldık. Bir dakika, ortadan hiçbir şey kapamamış. Adam hiçbir şey kapamamış ya, şaka gibi. Dur, adam falan var mı? Yok. Evet. Arkadaşlar. Şimdi tam gaz çalışmaları sürdürüyoruz. Tamam. Burası orta mı oluyor? Evet orta oluyor. Adam yok gibi şu anda. Fakat şuradan, evet burası ortaymış lan. Dur, ortada adam yok ama burası karışık bir labirent gibi olduğundan ben şöyle gireceğim abi. Evet. <clears throat> Şimdi bunun önüne gelip içeriye girmem lazım. Gerçekten çok büyük sayıda. Çok fazla sayıda, büyük sayıda değil de chest var. Ama nereden geldiğini bilmiyorum.
Nereden geliyor ya buna? Aa, biri var. Bir dakika. Parlaklığı açayım full. Evet. Şimdi şimdi yola geldik işte. Burası baya büyük. Evet, şimdi hem girişi bulduk hem burayı bulduk. Burada adam falan yok. Ben içeri dalıyorum. Adam var. Evet, bunu da aldık. Aldığımıza göre bu adamı canımızı bir yenileyelim. Ve şuraya on beş tane pişmiş tavuğumuz varmış, daha ne olsun. Yiyelim bunları. Bir tane daha yiyelim. Pasta kalma, pa-, kalmış bir, bir parça. Bu adam her şeyi aldı mı burada acaba, onu merak. <gasps> Lan. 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 Kim? Aa, hacker. Hacker ya. Dur bir daha girelim. Hacker. Abi hacker. Evet. Ee, tekrar geldiğimizde başlatacağım arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi işte gördüğünüz gibi girdik. Başladı oyun. Girdik ne lan, başladı işte oyun. Aa, chest. Dur. Ben içeri dalıyorum da öyle işte. Dur al şunu al şunu al. Dur şunu al. Evet. Arkadaşlar. Güzel abim, ben niye zırh giymeye çalışıyorum? Salak gibi. on beş tane tavuğu al. Şimdi koş. Şimdi koş. Şimdi koş. Oo, yirmi beş tavla gitti, bu adamlar bizi avlayacak. En iyisi şöyle bir gideyim. Ana. Server restart attı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim böyle komik bir şeyle. Bay bay.